Nöropatik ağrı genellikle sinir hasarı ya da sinir sisteminde bir problem nedeniyle ortaya çıkan bir ağrıdır. Keskin, yakıcı, bıçak saplanır gibi olabilir. Ağrı kesintisiz olabileceği gibi aralıklarla gelip gidebilir. Nöropatik ağrı genellikle gece ve istirahatte daha kötüdür. Bazen dokunmakla bile çok şiddetli bir ağrı hissedebilir kişi. Nöropatik ağrı bazen o kadar ciddi olur ki kişinin günlük yaşam aktivitelerini engeller. Uyumak, hatta yemek bile kişi için çok zor hale gelebilir. Nöropatik ağrıya en çok neden olan hastalıklardan bir kısmı metabolik hastalıklardır. Örneğin diyabete bağlı nöropatik ağrı görülebilir. Bazı viral enfeksiyonlar nöropatik ağrıya neden olur. Örneğin zona hastalığı sonrasında özellikle çok şiddetli ağrılar yaşanabilir. Bazı nörolojik hastalıklar da bu tabloya neden olabilir. Örneğin beyinde damar tıkanıklığına ya da beyinde kanamaya bağlı olarak ortaya çıkan inmeler ya da multiple skleroz bu tarz ağrılara sebep olabilir. Cerrahi girişim sonrası sinir zedelenmesi ya da basısı, yine bazı kanserler, bazı kanserlerde kullanılan kemoterapötik ilaçlar nöropatik ağrı yapabilir. Ve ağır alkol kullanımı da bu ağrı çeşidine neden olabilir. Herkese yararlı tek bir tedavi çeşidi yoktur. Dolayısıyla nöropatik ağrıyı tedavi ederken o kişinin yararlanacağı tedaviyi bulmak için bazı tedaviler denenebilir ve en yararlı olan içlerinde saptanabilir. Sadece farmakolojik tedaviler değil, bazı aktivitelerle de nöropatik ağrılar tedavi edilebilir.